Gerçi kafamı vurdum duvarlara yeisle; Gerçi benden kaçtığın zaman yanlış bir hisle, niçin anlaşılmadım diye çok inledim de. Şimdi kalbim rahattır, şimdi başım serindir. Kalbim ki senin en son sığınacak yerindir. Ve tekrar geleceğin günü bekliyor şimdi. Çünkü insanlar yarın isteyince etini, aradığın lekesiz kardeş muhabbetini, yalnız benim serseri kalbimde bulacaksın. Maskesi çabuk düşer temiz olmayanların, nihayet iç yüzünü görerek insanların, göğsüme küçük bir kuş gibi sokulacaksın. Ben ki her şeye dudak büken bir derbederim. Ne kimseye yar olur, ne bahtiyar ederim. Fakat sana her zaman hürmetle tapacağım. Taşlar bile sarsılır duyduklarımı yazsam. Ah kardeşim, ben seni hiçbir şey yapamazsam, ebedi yapacağım, ebedi yapacağım.